Asena ve İbrahim Tatlıses'in 22 sene sonra bir araya gelmesini aşamıyorum. İkili bu sene bir televizyon kanalının yılbaşı programı için bir araya geliyor. İbrahim Tatlıses ağlamaya başlıyor. Bülent Ersoy eliyle yüzünü kapıyor. İbrahim Tatlıses zamanında çok aradım ulaşamadım diyor. Asena her şey zamanında güzel diyor, geçiştiriyor. Böyle garip bir ortam. Peki bu ikili niye 22 senedir görüşmüyordu? İşte onun için sizi 90'lara götürmem gerekiyor. Asena 90'larda dönemin en popüler oryantallerinden bir tanesi ve kariyerinin yükselişte olduğu bir dönemde yolu İbrahim Tatlıses'le kesişiyor. İbo Show'da sahneye çıkmaya başlıyor ve beraber sıkça görüntülenmeye başlıyorlar. Aşk iddiaları ortaya çıkıyor. Bir süre bu aşk iddiaları reddediliyor ancak daha sonrasında ilişki açıklanıyor ve İbrahim Tatlıses'in Asena'ya şarkılar yazdığı destansı bir aşk yaşadıkları iddia ediliyor. O dönemde de İbrahim Tatlıses Derya Tuna ile beraber.
Göksünde silikon var mı yok mu?
Yok güzelim, yok yok. Sen de çok iyi biliyorsun, baktın kaç kere.
Kıskançlık, baskı, sahneleri bırakma meseleleri derken ilişki çatırdamaya başlıyor. Üstüne İbrahim Tatlıses başka kadınlarla çok samimi olmaya başlayınca ipler iyice geriliyor. Ve Asena kameralar karşısına çıkıp ilişkiyi bitirdiğini açıklarken şu ikonik cümleyi kuruyor. Ben kimseye köle değilim. Ayrılığı açıkladıktan çok kısa bir süre sonra ne yazık ki Asena silahlı bir saldırıya uğruyor ve sol bacağından vuruluyor. Uzun bir süre sahneye çıkamayan Asena azmettiricinin İbrahim Tatlıses olduğunu iddia ediyor. İlişki bitişi sonrasında şiddet gördüğünden de bahseden Asena 2005 senesinde ikonik bir röportaja imza atıyor ve Müge Anlı'ya verdiği bu röportajda İbrahim'in iyisini bile ağzına almayacağım diyerek bütün bir röportajı İ harfini kullanmadan gerçekleştiriyor. Yani bu hikaye öyle çok küçük bir hikaye değil. O yüzden 22 sene sonra tekrardan bir araya gelmeleri beni acayip şaşırttı.